Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 29 Ekim 2024 Salı gününün Milli Piyango sıralı tam liste sonuçlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler ayın 9'u ve 29'undaki Milli Piyango sonuçlarından anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere Milli Piyango sonuçları açıklanır çıkanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Öncelikle 80 milyon TL ikramiye kazanan numarayı söyleyelim. 043 193 3 8 milyon TL ikramiye kazanan numara 010 69 07. 600 bin TL ikramiye kazanan numaralar ekranda gözükmekte. 120 bin TL ikramiye kazanan numaralar, 40 bin TL ikramiye kazanan numaralar, son 6 rakamına göre 20 bin TL, son 5 rakamına göre 10 bin TL, son 4 rakamına göre 3200 TL ikramiye kazanan numaralar ekranda gözüküyor. Bunu söyleyelim. Ekranda da görebiliyorsunuz. Son 3 rakamına göre 1400, son 2 rakamına göre 640, son bir rakamına göre 320 TL yani amorti ikramiyesi kazanan numaralar 2 ve 6. 80.000 TL teselli ikramiyesi kazanan numaralar da ekranda gözükmekte. Tabi bu miktarların siz örnek veriyorum işte karşınızda görüyorsunuz. İşte 1 milyon mu? Bunun eğer tam biletse hepsini alıyorsunuz. Yarım biletse 500 bin TL'sini, çeyrek biletse 250 bin TL'sini alıyorsunuz. Bu şekilde sizlere aktarımı gerçekleştirelim. Biliyorsunuz Milli Piyango hep özel çekilişler de yapabiliyor. Burada 29 Ekim özel çekilişini gerçekleştirdi ve ikramiye tutarını daha çok yükseltmiş oldu. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 29 Ekim 2024 Salı gününün Milli Piyango sıralı tam liste sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.